Afyonkarahisar'da komşularının haber vermesi üzerine atıl durumdaki evlerinin bahçesine giren aile, gördükleri manzara karşısında adeta şok yaşadı. Mahallede kimliği belirsiz kişilerin yatır var diyerek gece girdikleri bahçede türbe için mezar yeri yaparak evin mutfak kısmını yıktıklarını gören aile üyeleri duruma şaştı kaldı. Akıllara durgunluk veren olay kent merkezi Fakıpaşa Mahallesi'nde meydana geldi. Mahallede yaklaşık 70 yıl önce Hamamcı ailesi tarafından yaptırılan ev, 10 yıl önce aile üyelerinin başka bir yere taşınması ile atıl duruma geçti. Geçtiğimiz hafta sonu aile üyelerini arayan komşuları bir süredir boş olan evin bahçelerinde kazı yapıldığını söyledi. Gelen telefon üzerine evlerine giden Hamamcı ailesi üyeleri evin bahçesine girince büyük bir şok yaşadı. Bahçenin ortasına mezar yeri yapıldığını ve evin dış kısmında bulunan mutfağın da yıkıldığını gören aile üyeleri ne yapacağını bilemedi. Gece geç saatlerde kimliği belirsiz kişilerin duvardan atlayarak evin bahçesine girdikleri, önce türbe için mezar yaptıkları, ardından evin mutfak kısmında yıkmaları akıllara durgunluk verdi. Yapan kişilerin Siğil Dede'nin yatırı burada söylentilerine inanan kimliği belirsiz kişilerin hayra geçmek amacı ile bunu yaptığını öğrenen Hamacı ailesi üyeleri ise ikinci bir şok yaşadı. Aile üyeleri daha sonra kendi imkanları ile mezar yerini kapatarak yıkılan mutfak kısmının molozlarına da bir başka yere taşıdı.
Abi tam olarak nereyi kazdılar?
Tam olarak şu bölgeyi kazdılar. Burada yatır varmış galiba. Fakat annem burada doğdu 60 yıl önce. Yani hep burada çocukluğu geçmiş. Kendisi sinirlendi bu olaya. O arada ayağı kaydı, düştü ve ayağını kırdı. İzin alınmadan açıkçası bahçemize girmişler ve böyle bir olay geldi başımıza.
Peki ne amaçla kazıyorlar?
Ne amaçla kazdıklarını söyleyeyim. Burada Sihil Dede olduğunu söylerler ama Sihil Dede yukarıdaki duvarın orada derler. Buraya bir iki defa girmişler, toprak alıyorlar. Sihirli olan kişilere sürüyorlar. Sihirler düşüyor. Demek ki diyorlar burada bir zat yatıyor diyerek burayı kazmışlar. Hatta biz fotoğraflarını da çektik bununla ilgili. Bu şekilde yıktıkları şu mutfak kısmını yıkmışlar.
Orayı niçin yıkıyorlar?
Onu da bilmiyorum ne için yıktıkları. Burada da bir mezarlık alanı oluşturmuşlar. Hatta fotoğraflarını biz çektik.
Ben bilmiyorum da Sihil Dede'nin olduğunu söylediler burada. Burada Sihil Dede'den dolayı ha biz bir zamanlar çocuklarımızı getirdik. Ellerindeki sihirler düştü. Ha Sihil Dede diyerek şurası söylüyorlar. Ama burada da mal sahibi burada bak arkadaş var. Burası Turunçlarmış. Ha o zamandan beri yani Sihil Dede diyerek biz buraya geldik bir zaman.